Aleyküm arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz çok mutluyuz. Niye diye sorarsanız Kemal dayınız geldi bugün. Ee, söz Kemal'da. <laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. SeViLin aile hayatına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, ben bugün e, dün geldik. Dün cumaydı, dün çalıştık. E, işi bıraktıktan sonra çıktık geldik. Saat gece dokuz muydu?
Onudu.
İşte dokuzda ben hastaneye girdim işte. Bir arkadaşım vardı, buraya geldim. Yani artık böyle arkadaşlar gideceğiz. İki hafta çalışacağız full. İki haftadan sonra geleceğiz. Böyle gelip gideceğiz inşallah. Bazen geleceğim, bazen gelmeyeceğim işte.
Evet arkadaşlar, bu arada kocacığım ben hiç düşünmeden o düşünmüş. Kışlık salçamı da yaptırmış. Şöyle bakarsanız üç paket
Evet. Antep'te yaptırdım arkadaşlar bunu.
Antep salçası.
Bir arkadaşa yaptırdım. Şöyle göstereyim. Ama gerçekten on numara salça olmuş. Şöyle göstereyim. Şöyle elime alabilir miyim?
Al bak.
Alayım bak. Şöyle göstereyim ben de. Bana.
Acısı da çok güzel olmuş.
Hmm.
Şöyle.
Acıyla tatlıyı karıştırdım arkadaşlar.
Şöyle bak Enes. Ama bunların salçası çok sert ya. Tencereye koyduğunuz zor dağılıyor.
Olsun, dağılmasın.
Dağılmıyor.
Antep, Antep salçası bu arada.
Çok güzel. Anneme de aldık arkadaşlar böyle üç şey. Ama annem ki böyle dolu dolu değildi, biliyor musun Kemal?
Bu
O da mı bu öyle?
hepsi acı.
Şu daha çok doluymuş.
Ama acayip acıymış biliyor musun?
Evet, acısı çok iyi arkadaşlar. Esas da vallahi şimdi tost yapacağım. Ondan sonra hani pizza nem yapıyorlar ya, ona süreceğin acayip böyle salça gibi değil, değişik. Hani çemen gibi duruyor. Anneme de aldık arkadaşlar böyle. Ondan sonra Gaziantep'te bir olay çıktı ya. Kulağı çınlasıca abim, buradan selam söyleyeyim Osman abime. Bacım böyle böyle diyor, salça yapmış.
Ha, ondan, ondan.
Ben de o da dedim tanıdık abi dedim, öyle şeyden almadı ha Kemal dedim.
Ben öyle hazır almadım arkadaşlar. Bir arkadaşım vardı, rica ettik. O da sağ olsun, Allah razı olsun. Kırmadı. Ben yapayım dayı sana dedi. Ondan sonra almış, yaptılar.
Eyvallah, çok da güzel. Şuraya koyun da katkıyımıza koyun.
Yaptılar, ondan sonra da getirmiş işte Adana'yı. Ben yetişemediydik işte Gaziantep'teyken tam üç gün kala dört gün kala yaptılardı. Yetişemedik. Ondan çocuk
Şöyle dur Kemal da sen, ben bardaklarımızı hazırlayayım.
çocuk da Adana'ya getirdi geldi gelirken. Öylece aldık geldik çok şükür.
Bu arada arkadaşlar ben Kemal saç tıraş olmaya gittiydi. O gelene kadar işlerimi hallettim. Ondan sonra çayımı demledim. Şimdi de kahvaltımızı yapalım. Hazırlayayım şöyle bardaklarımı.
Adana yakın olduğundan da her iki haftada bir gelecek arkadaşlar yani. Ben gelmem belki de arkadaşlar gelecek.
Meyra'ya da koyayım ya.
Onlar gelince gelmek zorunda kalıyorum. Mesela bir pazar günü yatma şeyimiz var. Pazar gününün birinde yatma yok. Çalışıyor. Ondan sonra full yine iki haftaya toplayıp Öyle geliyor.
İyi canım, bu sene Kemal iyi yerini buldu çok şükür. İşini.
Ee, bu şimdi, şimdi Adana'ya geçtik.
İşini de yerini de.
Adana'da gayet de iyi. Arkadaşlar ortamımız çok iyi. Ekiptirsen ekip çok iyi. Sağ olsunlar, herkes saygılı, sevgili. Zaten kaç tane? altı tane Antepli var. Ondan sonra üç de kendimiz var işte biz. sekiz dokuz kişi falan var işte çırağına mırağına arkadaşlar.
Şöyle Kemal alışveriş yapmış arkadaşlar. Ufak bir alışveriş yapmış. Çayımız oldu, çay almış. Şöyle bal almış.
Bal da aldım kız.
E balımız vardı, ben sana dedim.
Kay, kay, kaymak dedin ya, bal aldım ben.
Vardı ya, olsun.
Olsun.
Açmadık, öbüründen şey kullan.
Enes, Enes sevmiyor musun sen balı? Sever Enes.
Ne? Yemem ki.
Şöyle çikolata almış çocukların kahvaltı.
Yeme. Yeme mi?
Severim de yani öyle çok yemem.
Şöyle peynir almış arkadaşlar. Bu geçen ben e, bizim ekmeğimizde yaptık. Hümeyra çok sevdi bu peyniri. Bir dedim peynir al. Şu yağı sevmiyorum. Ben bunu niye aldım ki?
Ben ne bileyim şu kahvaltıda
Beyaz, beyazını alsam daha iyi. Ben bunları sevmiyorum.
ya.
Ballı mı ki bu da?
Bilmiyorum valla.
Değil. Şöyle zeytin almış. Zeytin vardı da zeytin çok durduğundan değişik olmuş.
Tereyağı. Tereyağı diyor Sevil o.
E tereyağı canım, margarin de tereyağı. Şöyle de zeytinimizi almış arkadaşlar. Kahvaltımızı hazırlayan biz kahvaltımızı yapalım.
Hı.
Ondan sonra cuma tekrardan buluşalım. Selamünaleyküm canlar tekrardan. Evet canlar, biz şöyle kahvaltımızı yaptık. Evlerimiz bu şekilde, bu halde şöyle toplanacak. Bizimkiler Aksaray'a gittiler arkadaşlar. Şöyle her şey bir yerde duruyor. Şöyle göstereyim sizlere. Sonraki halinde gösteririm inşallah ilerleyen zamanda. Evet arkadaşlar, Nevam'ı da uyuttum. Aslında ben de gidecektim Aksaray'a da. Sonra el, içim el vermedi aman arkadaşlar. Şu pasakları bitirmeden benim işim ne, gezmede tozmada. Daha bakın Meyrem akşam süpürdü. Videosunda da izlediniz arkadaşlar, şu hale bir bak. Azıcık bir rüzgar kımıldasın böyle buralara geliyor. Bizim kapımızın hali böyle. Diyorum ya size, sıdalanıyorum. Sanki evde adam yok gibi oluyor ama maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi onlar Aksaray'a gittiler, bana da dediler geldi. Gideceğim bir baktım ama şimdi Neva'yla annem israf olacak, en iyisi boş ver dedim. Şöyle kamberimin çamaşırlarını da yıkadım, serdim. İç çamaşırını falan işte. Şu gazelleri bir toplayayım, arabaya bir doldurum. Ondan sonra kapımı pecemin önünü silim süpürüm. Şu kilimimi bir serim arkadaşlar. Tam kapının önüne getiriyorlar ayaklarını. Çıkar diyorlar. Bizimkiler birazcık dikkatsizler. Hiç şey yapmazlar. Ondan sonra en iyisi siz gidin ben kalım dedim. Ben de işlerimi hallettim. Devam uyanmadan şunları toplayayım. Kapımın önünü silim süpürüm. Ondan sonra tekrardan görüşelim canlar. Vallahi ne edeceğim bilmiyorum. Şu dalı da çırpın bari. Elime uzun bir şey alım. Zaten çok az kaldı dediydim ya.
Şöyle bir şeyle çırpım. Şöyle bakın hele. Bu kadar kaldı ama şu dalınki hep duruyor. Annem dün nasıl yaktı, ben de oraya biriktiririm, orada yakıvırım, ateş veriverim. İyi olur. Ben arabaya dolduracağım arkadaşlar. Bunları dökerim. Şurada kapımızın önünde çöp var. Oraya döküyorum. Oldu o zaman canlar. Bana kolay gelsin. Size, sizlere de kolay gelsin. Sizlerin de işi vardır şimdi. Sabah programı, yemekti, bulaşıktı, ev temizliğiydi, çocukları da derken öğlen oluyor. Öğlen de geçiyor vallahi. Şimdi bizim burada saat on ikiye geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Balkonumu yıkadım, kapımın önünü yıkadım. Şu tel kapımı yıkadım, demir kapımı yıkadım. Fırçayla iyice köpürttüm arkadaşlar. Bir de hortum tuttum. Biraz kapımın önü ıslandı ama o kadar da olur. Şöyle camlarımın önüne su tuttum, iyice fırçayla sürttüm. Buraları yıkadım, tozdan arındırdım. Ayakkabılarımı çıkart dedim arkadaşlar, şu ayakkabılığımı. Tekrardan şöyle düzen yaptım, düzdüm. Ben tam işimi bitirdim. Kemalgil geldi. Hayatımı süpürdüm, gazellerimi attım. Şurayı şey ettim ya. E, çırptım da az kaldı. Vurdum vurdum fırçayla. Hani Cenab-ı Allah e, istemeyince yaprak bile ıngıldamazmış ya yerinden. Ne kadar da fırçalasam da fırçayla vursam da düşmedi arkadaşlar.
Ne var?
Bu kadar kaldı.
Nereye gitti ne var?
O da anasıyla orada oturuyor.
Ne var lan? Ne var?
Bana gel diyor, otur diyor.
He.
Gel babam buraya gel.
Sen koş babaya git hadi kucağına koş. Kucak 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 kucak.
Anne.
Aşkım benim, ay.
Arabayı görünce aman bir sevindi, bir sevindi. Sanki dedesi gezdireceğimiş gibi.
Kucakla bakalım, beni bu kucakla.
Sıra bizde gezme sırası. Neva'yla ikimizde.
İkimiz de mi gezecek? Sen akşam gözü mü?
Siz dolandınız geldiniz. Abo nasıl gitti ya kız öyle? Binelim mi kızım arabaya, gidelim mi? Düdünen gidelim mi?
Hayır de, hayır.
Emzini çıkart.
Dur.
Ha.
Hayır de. Hadi tamam, annenle bir hayır de.
Hemence kalktı, elini kıstırdı, kıstırmayla.
Hayır de. Hayır diyelim.
Nasıl rüzgar var ya.
Annen annene hayır de.
Gazellerini hep aldım şurada gazellerini.
Hayır.
Ama yine de küreğim, süpürgem, kovam burada. Nasıl soğuk çıktı ya. Yağmur var herhalde. İstanbul'a nem yağmış ama.
Onu demedim.
Oh be, vallahi içim rahatladı. Yine de bak şu gazeller varacak, süpürdüğüm yere dolacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ayşen abacım gelmiş. Ondan sonra çekirdek istemeye. Seyhan'a çekirdek alacakmış. Ana Sevil diyor. Ben yoruluyorum diyor. Engel kalk, engel kalk diyor. Beni diyor alacaklarını sanki ne edim diyor. Utanıyorum da diyor.
Kamber gel buraya.
Hayat süpürmeye diyor. Vallahi esas da gazeller süp bitmez ana.
Bitmez işte, ince de bunlar olacak.
Hinci de bu başladı. Şöyle bir bakın arkadaşlar, daha öylece duruyor.
Hayır, hayır.
Olsun bağlım ya. Elimizden gelen budur. Ne yapalım?
Hayır. Hayır.
Gel yavrum gel. Gel buraya.
Gelmez. <laughs>
Hayır.
Hayır.
Hayır, hayır.
<laughs>
Şapkasını çek bari de kulağı üşümesin.
Kucakla.
Ağlamış gelmiş.
Ne?
Kapı açık ya, çıktı geldi. Siz olsanız demir kapıyı örtüyorsunuz, ağlıyor ondan sonra da.
Kucakla beni ya. Ne var?
Bilemedik ya.
Ne var şimdi ben?
Gidemedik değil mi anne? Düt düt düt.
Gidecek mi han hani? Hani hanımla gideceksin? Arabayla gideceksin? Gideceksin arabayla kızım.
Evet. Evet.
Evet de.
He.
Hadi kucakla, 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 kucakla. Sarıl bana, sarıl, sarıl, sarıl bana, sarıl.
Benim, benim o, benim.
Benimdi.
Benim babam.
Ana, benim, beni alacağımış kızımı.
Benim babam o.
Beni aldı. Ne var?
Benim babam.
Bırak kız de. Bırak kız de.
Benim babam.
Çıt kız, git kız.
Benim babam bu.
Hayır de.
<laughs>
Bu benim babam.
Böyle <laughs> okşaş o benim diyor.
<laughs>
O da biliyor vallahi adam.
De diyor.
Bu benim babam.
Serada çocuklar bile biliyor arkadaşlar vallahi. Sevilecek, gidilecek, gelinecek yeri.
<laughs>
<laughs> Benim de.
Benim. B diyor.
Evet arkadaşlar Hümeyra.
Ne var? Maman içtin ya annem. Sütünü içtin ya. He kız. Tamam hadi.
İçtin mi aşkım? Sütünü içtin mi sen?
Gel sana mama vereyim gel.
Ne istiyorsun ya? Hadi annenin yanına geç koş.
Gel. Mama.
Tamam gel gel oraya gel. Tamam gel dedenin yanına gel gel.
<coughs> Gel ne var?
Sen ne yapıyorsun ya Kemal?
Babasınız.
Ben de şu ocağı tamir ediyorum.
Hmm. Yapabilecek misin?
Yaptım da şurayı bantlayacağım işte.
Hmm.
Aşkım. Canikom. Anne, anne, anne.
Yavaş al.
Ben gidiyorum ama. Ben gidiyorum. Bay bay.
Bay bay diyor.
<laughs>
Ama seni götürmüyor ama arabayla.
Sen gelme. Tamam ben kendim giderim, tamam mı kızım? Sen gelme.
Hava iyi bozuldu. Bir yağsa da şöyle döke saça. Nereye gideceğini?
Düt düt de. Evet şunun ayağını bir indir lan. İndir anne. Gel. Gel.
Ne yaptın? Çektin mi? Tuzladın mı balığı?
He.
Ne diyordun ya şu balık mı ne diyordun?
He. Değişik Hümeyra'yı almışsın ya onu da.
Berat'e geçen istiyordu ya baba balık.
He, onu da diyorum ki Hümeyra'ya sabah kavurum da onu da sabah ye diyor. O da yo diyor.
Ne?
Ben de sonra gayrı ikna ettim. Bir ikna olan gayrı zaten Hümeyra var çocukların içinde. Hemen hemen kanar Hümeyra.
Anneannene bir de yesin.
Ay teşekkür ederim.
Tamam.
Hiç iyi değilmiş. Keşke baban Aksaray'dan mandalina aldırsaydın. Oralarda olur ya. Çarşıya çıkmadınız mı?
Var çıktı. Mandalina yok.
Bazen hani koyuyorlar ya böyle şeylere.
Ne var, ben gidiyorum.
Hı.
Ben gidiyorum baba.
Hmm. Ya elimde acı balık kokuyor ya da bu kokuyor.
Bu kokmuyor. O elini kokuyor dediğin gibi.
Hmm.
Ne var? Ne var?
Dayına verdim la.
Enes de kışı yazı getirdi tekrardan arkadaşlar. Tişört. Ondan sonra şort.
Şort. Anneanne dayına bir, dayına Enes'e bir.
Enes dayına bir hadi. Bizim çocukların da öyle bir huyu var arkadaşlar. Yemez bak.
Allah'ını seversen ya.
Enes tellini bir giydir dayısı. Hadi kurban oldum. Hadi orada anneciğim kaplıkta kaplığa koyduydum. Hadi ayakkabılığımızda. Bir giydir dayısı hadi. Bizim senden başka kimimiz var?
E ne var, gel buraya.
Aa, hayır. Basmış mı ki?
Suya gireceğim.
Ne?
Evet basmış.
Ya oğlum aşağıda baksana, görmüyor musun? En aşağıda ha?
İn aşağıya lan.
En aşağı var mı?
Düz de oramızı da. Oralarını sildim iyice ha.
Islatmış zaten.
Hep tozudu. Çıkardı vurmuş o zaman da yaş gitmesin annem. Sen giydir.
Gel kız,
Ha, o tutturma yeri annem. Aşıyı arkadaşlar halı e, balkonu yıkadım, yaşıyla da halıyı indirdim. Halının da tozunu alsın diye.
Yo halıdan değil ki oraya basmış bu.
Yo bir de bazı yerlerde yaş halının.
Ha.
Bayağı nem değmiş.
Neyse böyle giysin de. Çorap giydir.
Ee.
Bir, iki. Bir, iki.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Akşam oldu. Malum yemek pişecek. Tavasız da pişiremedim arkadaşlar. Annemin oradaydı ya tavamız. Kamber'e getirttirdim. Ondan sonra şöyle bir fırına sürdüm. Bak bu gözler Enes'in. Yanıp ne etmese bari. Bir de e, şey de pişireyim şu. Tavada pişireyim arkadaşlar. Kemal öyle sevmez. Bir de öyle pişireyim, acıktım dedi. Bir hastalandım, hiç sormayın vallahi. Yine de kalktım mecburen. Şeyle uğraştım ya herhalde ondan mı oldu ne, suyla uğraştım ya.
Ya şeydir ya. Hep buradaydın ya.
Yok yani onunla alakası suyla uğraştım. O da herhalde ayaklarımda da üşüdüm. Bir de mandalina soydu Hümeyra.
Ee,
O da mahvetti benim midemi. İçime geliyor, şey diyor.
balın
Şunu bir açsam bari de. Dur bakalım bir Enes gelmeden şey de buharlandı.
duman çıkıyor.
Nasıl yanıyor da maşallah. Ama her yerde yağ oldu.
Şöyle ışık vuruyor ya, kızardığı şittiği belli olmuyor. Daha şişmemiş. Ben onun üstüne bir daha pişireyim tavada. Şunu pişire durum arkadaşlar da. Can isteyene çekenin de hakkını helal etsinler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok vallahi. Almışlar. Meyra abla geçen Aksaray'a gittiğinde alacağımışmış da unutmuş. Ben de geçen Kemal'ın tuttuğu balığı pişirdim arkadaşlar.
Evet.
Derin dondurucudan çıkarttıydım ya. Hiç balık tadı kalmadı. Enes öksürüyorum bak. Tişörtüne, şortuna duruyor, öksürüyor. Daha yeni iyi oldum. Bir hafta okula gitmedi.
Te ön, önceden vardı zaten ya.
Tamam işte akşam da öksürüyordum. Benim haberim var ya.
Akşamdan önce de vardı. Babam gelmeden bir iki gün önceden te vardı.
Ama bir iki, iki gün sanki benim yanımda yapmıyorum Gamberi.
Vallahi vardı ya. Cuma mı Perşembe mi ne vardı?
Öksürme oğlum, üstünü üşütmüyorsun ya.
Perşembe günü başladı işte.
Bir de top oynuyor okulda.
He?
Beden yapıyor mu?
Okulda top mu oynuyor?
Beden yapıyor musunuz?
Yok. Yok abi. Öyle aralar oynuyordum işte, şimdi oynamıyorum.
İyi.
Hastalık, hastalığında işte.
Bak hele bundan annem konuşamıyorum vallahi.
Hastalık, hastalandıktan sonra hep bıraktım zaten futbolu.
İyi. Ama iyi kızardı canım.
Benim de bir pazartesi var sadece.
Hiç kokusu ne iyi olmuş ama biliyor musun?
Nasıl yok ki?
Yani hiç kokmuyor, iyi diyor. Bu bitsin bir de şuna düzün. Şöyle altını kıssam da bu kendi kendine bir şey dursa.
Nasıl?
Hı. Yanar mı ki acaba? Şuraya yağlayayım da. Bunu şuraya koyayım. Daha iki elim şeyde daha şey yaptım, adını sen getir.
Neydi?
Makine boşalttım.
Hı.
Nadıl yemişler burada daha.
Ee,
Ee, balığı nasıl yiyeceğiniz ya?
ben yemem zaten.
Çekil bak, yemen mi?
Ben yemem.
Ondan sonra da acıktım diye. O zaman ben sana yine yedirtirim. Şu şeyimiz de hep ortada. Kusura bakmayın. Dağınık şöyle. Hı. Bir daha bir tava daha kavurup kalanını da yağla kavururum.
Allah.
Kemal orada diyor erkeğin yok ya diyor, acıktım diyor.
Ee,
Nadıl'ın diyor kokusunu duyunca da iyice acıktım diyor. Ben yat dedim arkadaşlar, hemen kendime yatağa attım. Bir üşütme girdi, bir ya ateşlenme oldu. Ondan sonra dur dedim, bir yatayım.
benim de bir baş parmağım ağrıyor.
Niye bu bir yere mi vurdun?
Vallahi bilmiyorum da hani kırılmış gibi ağrıyor vallahi.
O zaman vurdun da ağrıyor. Oğlum durup dururken niye ağrıtıyorsun?
Vurmadım ki, hiçbir yere vurmadım ama.
Çarptım de gitti.
Top oynama, top oynuyorsun desem oynama yok.
İşte ancak top, bizim burada oynuyor ya topu.
Ha, onu da arada sırada bir.
Ha, top oynamıyorum anne diyorsun. Evde akşamlar top oynuyorsun gam eni.
Arada bir oynama anne.
Arada mı?
Ha, vallahi.
Sus oğlum ya. Bir baban geldi geleli oynamıyorsun.
Bir arada bir.
Her akşam oynuyorsun. Her akşam niye öksürüyorsun ki diyor. O öksürenle de ne ölecek?
Ya git ya.
Terliyorsun, terliyorsun.
Arada bir oynuyor öyle.
Ha, sus be, ne arası Allah aşkına. Gören de
Oynadığımda sanki kaç dakika oynuyorum? Beş dakika oynuyorum, tamam bitti.
Oğlum zaten sende terleme hastalığı var biliyorum.
Ben öksüreyim mi diyorum ama?
Tamam annem on ayağında pek de vurdun.
Ayağımı diyorum ben.
Ötüne çek yata vurdun ya şey serçe parmağını.
O değil, o ayağım değil. O değil şu.
Biliyorum biliyorum.
Sol ayağımın baş parmağı. Sağ ayağım gibi basamıyorum onu. Neyse karnı ne olduysa.
Eyvah. Bakalım bir şey de. Belki de tırnağın da kaçabilir.
Ne, ne edebilir?
Ondan ağrır. Tırnak kaçıyor ya.
E, yanları değil ya.
Yanlar değil mi? O zaman Enes bana şey üretme, e, ürettirme, laf ürettirme.
Ne öğretmeyeyim?
Vurdun o ayağın işte ondan ağrıyor. Çarptın bir yerlere ondan ağrıyor anne.
Allah bilmiyorum.
Yani durup dururken parmak niye ağrısın?
Bilmiyorum.
Oldu o zaman arkadaşlar bitsin. Ondan sonra tekrar görüşelim canlarım.
Görüşmek üzere.
Enes uyumuş mu?
Evet. Bunu pişiren kim? Sevil. Evet arkadaşlar.
Hasta hasta arkadaşlar. Vallahi beni yataktan kaldırdılar. Hasta hasta bağlamış.
Video çekimini ben üstlendim arkadaşlar. Şimdi.
Pişirdim ama.
Benim de şurada bir şeyim var arkadaşlar. Şöyle. E, bayramda mı aldın Sevil bunu?
He he.
De bayramda almışmışsın. Şöyle bir şey lokum. En çok sevdiğim lokumlardan biri. Sizin için de yiyeyim arkadaşlar bunu ben.
Bunu da Kezban teyzenize pişiriyor.
Kan şekerim düşmüş.
Aman. Alışmış ya orada yemeye arkadaşlar. Burada da pek yiyemedi. Onun altında unutmayalım bari yaktıydı.
Ne?
Şunun altını soğ soğumuş ya.
Hmm.
Geç şeye boşaltırsan Kemal tepsinin üstüne onu. Onu sıcağıyla ısınır altını. Oo, müdür. Müdürün de bir şey diyor oldu. Ha, onu ona boşalt onu.
Ben mi?
Koy oraya tamam. Erir mi ki şeyin?
Bir tane de sizin için göz hakkı olmadan ben yiyeyim arkadaşlar. Bana kızıyorlar üstünden yeme diye.
Sen yedirmezdin ya üstünde.
Hmm.
Kimseye.
Evet.
Millet de sabah kahvaltısından nasıl?
Bilmiyorum canım, öyle olsun.
Biz orada mesela sabah kahvaltısını yapıyor.
Biz hep öyle yeriz. Gamberi bekleriz.
Öğlenleyen akşam.
Saat onda yeriz.
Tamam da biz kendimiz biz kendimizi alıştırdık o yüzden.
Kahvaltımızı yaparız. Ya. Enes Gamber gelene kadar dururuz.
Sabah saat yedi buçukta kahvaltı yapıyor Sevil.
Evet.
on ikide yemeğe giriyor. Saat beşte yemek yiyor yine akşam yemeğini.
İşte diyorum ya saatini saatli ya. Şurayı da kapatla şunu al. Bile de şey girmesin oraya çok.
Ondan da yat yok.
Biraz da yaptım. Islak olmadı.
Eva uyumuş.
He? Ya uykusu geldi mi ağlar. Durma ya. Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Biz de kalın.
Yolu yakın olan gelsin buyursun.
Yolu yakın olan mı?
Evet.
Hep uzak.
Balık yemeye.
Yolları hep uzak.
Hı?
Yolları hep uzak.
Canım yakın olan da vardır. İlla uzak olan mı var?
Ben nasıl, ben nasıl geldim de? Sen nasıl?
Sen nasıl geldin ya? Kaç saatte geldin?
İki buçuk saat.
Kaç saatlik mesela orası?
İki buçuk saat.
Bak demek ki isteseler gelirler mesela uzak.
Evet, yarın tekrar yolcuyuz arkadaşlar. Yarın tekrar Adana'ya gidiyor. Buradan Adana'dakilere de herkese çok çok selam olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.